Merhaba. Kanalımızda YouTuber'lar için hazırladığımız onlarca farklı konuda birbirinden kaliteli eğitimler bulunuyor. Sen de YouTube'a merak sardıysan hemen aramıza katıl. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber telefon ile nasıl kaliteli videolar oluşturabilirsiniz, nasıl kaliteli videolar hazırlayabilirsiniz, bunu anlatacağım bu videomda. İnşallah hoşunuza gider ve eğer bu video arkadaşlar hoşunuza giderse ve işinize yararsa aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. 100.000 aboneye yavaş yavaş gidiyoruz. Bakalım neler olacak. O zaman isterseniz şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle eğer YouTuber'la ilk defa başladıysanız veya ilk videolarınızı çekiyorsanız büyük ihtimal telefonla videolarınızı çekiyorsunuzdur. Çünkü daha YouTuber'la ilk defa başladığınız için arkadaşlar pek fazla bir harcama yapmamışsınızdır. Yani bir kamera almamışsınızdır ve telefonla videolarınızı hazırlıyorsunuzdur. Bu çok normal bir şey. Ben de YouTube'a ilk başladığım zamanlarda videolarımı telefonla hazırlıyordum. Telefonla çekiyordum. Ama sadece size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kimse YouTube'a ilk başladığı zamanlarda çok güzel ekipmanlarla, çok kaliteli ekipmanlarla başlamadı. Ben YouTube'a ilk başladığım zamanlarda arkadaşlar benim 20 liralık bir kulaklığım vardı ve sesimi oradan alıyordum. Hatta görüntü kalitesi deseniz bayağı kötüydü. Işık falan yoktu yani. Gerçekten şu ankiyle arasında bayağı bir fark vardı diyebilirim. Her neyse, şimdi benim anılarım da bittiyse videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar ilk olarak bizim için en önemli olan şey tabii ki telefonun modeli. Yani telefonunuz HD çekimler yapamıyorsa, pardon Full HD çekimler yapamıyorsa arkadaşlar hani çok fazla bir performans beklemeyin. Zaten şu an üretilen telefonların birçoğu arkadaşlar, hatta orta seviye ve yüksek seviye diyelim, telefonların birçoğu, hatta neredeyse hepsi Full HD görüntüler çekebiliyor arkadaşlar. Full HD videolar çekebiliyorlar, yani 1080 piksel. Ve bu da bizim videomuz için gayet yeterli olacaktır. Yani telefonunuz 1080 piksel videolar çekebiliyorsa bizim için gayet yeterli olacaktır. Ben arkadaşlar şimdiye kadar Samsung ve Apple kullandım. Şu an Apple kullanıyorum. Samsung telefonum da gayet iyi görüntüler çekiyordu. Şu an kullandığım iPhone telefonum da gayet iyi görüntüler çekebiliyor. Yani aslında şöyle söyleyeyim, telefonunuz aslında iPhone'sa ya da orta seviye bir telefonsa arkadaşlar gayet güzel görüntüler alabilirsiniz. Birazdan anlatacağım maddelerle beraber. İkinci maddemize geçelim. İkinci maddemiz arkadaşlar tabii ki görüntünün yanında bir de bizim mikrofonla ses kaydı almamız gerekiyor. Telefonla video çekerken telefonun ses kaydını kullanırsak eğer sesimiz çok fazla net gelmez arkadaşlar. Ben şu an buradan bir tane mikrofonla kayıt alıyorum. Sizin de böyle bir şey yapmanız gerekiyor. Çünkü eğer telefonu uzağa koyduğunuzda telefonla görüntü alırken arkadaşlar telefonla çok fazla sizin sesiniz net gelmeyecektir. Biraz boğuk gelecektir ve bu da videonun kalitesini bozacaktır.
Bu yüzden telefona takılabilen harici mikrofonlar veya bilgisayarınızda kullanabileceğiniz bir mikrofon almanız gerekiyor. Mikrofonla bilgisayarınızdan kayıt almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaparsanız çok daha iyi olacaktır sizin için. Çünkü telefonla kayıt aldığınız zaman arkadaşlar dediğim gibi sesiniz çok boğuk gelecektir ve bu da videonun kalitesini önemli düzeyde düşürecektir. Diğer maddemize gelelim. Diğer maddemiz de arkadaşlar tabii ki ışık. Videolarda arkadaşlar benim en çok önem verdiğim şeylerden biri tabii ki ışıktır. Şu an benim yüzümü aydınlatan bir tane softbox bulunuyor arkadaşlar. Tabii ki siz YouTube'a ilk başladığınız zaman da softbox kullanmayacaksınız ya da kullanmazsınız, bilmiyorum. Eğer maddi durumunuz iyiyse softbox alabilirsiniz tabii ki ama YouTube'a ilk başladığınız zamanlarda ama siz arkadaşlar YouTube'a ilk başladığınız zamanlarda büyük ihtimalle masa lambası kullanacaksınız. Yani videolarınızı çekerken yüzünüzü aydınlatmak için masa lambası kullanacaksınız. Ve masa lambası arkadaşlar doğru bir biçimde oturtulduğunda gerçekten yüzünüze iyi bir ışık veriyor. Hatta ben arkadaşlar eski kanalımda 150 bin aboneye kadar masa lambasıyla geldim. Hani masa lambasından kendi yüzüme ışık vurdum ve gayet iyi görüntüler aldığımı söyleyebilirim. Eski kanalıma bakabilirsiniz zaten. Görüntülerimi o şekilde alıyordum arkadaşlar. Yüzümü o şekilde aydınlatıyordum. Masa lambasına güçlü bir ampul taktım. Beyaz ışık veren güçlü bir ampul taktım. Ve o zaman kendi ışığını da açtığımda arkadaşlar bana gayet yeterli, düzgün bir ışık veriyordu diyebilirim yani. Softbox biraz daha profesyonelliğe kaçıyor açıkçası. Ben şu an biraz daha işlerimi büyütmeye çalıştığım için softbox aldım. Ama sizin için bu arkadaşlar gerekli değil. Yani en azından bir 50 bin 60 bin aboneye kadar softbox almasanız da olur. Masa lambasıyla yüzünüzü aydınlatabilirsiniz. Ve videolarda arkadaşlar telefonla çekilen videolarda masa lambası gerçekten çok işinize yarayacaktır. Çünkü sadece odanızın ışığı orta tarafa ışık verdiği için arkadaşlar sizin yüzünüze ışık vermeyecektir. Yani o ışığı dağıtacaktır. Bu yüzden kendi yüzünüze ışık veren bir ışık almanız gerekiyor. Yani bir masa lambası olabilir, softbox olabilir. Bunlardan birini almanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bir şekilde yüzünüze bir ışık vermeniz gerekiyor. Bu hem videonuzun FPS'ini arttıracaktır hem de videonuzun kalitesi önemli düzeyde yükselecektir arkadaşlar. Ve sonraki maddemize gelelim. Sonraki maddemiz de tabii ki tripod. Ben şu anda da zaten bir tripod kullanıyorum arkadaşlar. Kameraya takmış olduğum bir tripod bulunuyor. Telefon tabii ki düz duramayacağına göre bir tane tripod almanız gerekecek. Başlarda çok küçük demeyeyim de yani kaç 100 santim 120 santimlik bir tripod alırsanız size gayet yeterli olacaktır. Türkiye'den alabilirsiniz. N11'de vesaire bulunuyor zaten. 30 liraya 40 liraya bir tripod almanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü tripod bizim videomuzu dengeleyecek. Yani şu an görmüş olduğunuz gibi benim videomda herhangi bir titreme vesaire olmuyor. Bu arkadaşlar tripod sayesinde ve tripodu istediğiniz gibi taşıyabildiğiniz için size çok iyi bir yarar sağlayacaktır. Telefonla çektiğiniz videolarda da size bir denge sağlayacağı için hani kaliteniz çok daha iyi olacaktır ve çok daha artacaktır hani. Tripod kesinlikle almanız gereken şeyler arasında olabilir. Bir 30 lira 40 lira verip tripod almanız gerekiyor arkadaşlar. Sonrakine geçelim.
Sonraki maddemiz de videoda arkadaşlar bir baş boşluğu olmalıdır. Şimdi size örnek göstereceğim. Benim arkadaşlar şu an kamerada görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar bir baş boşluğu bulunuyor. Bu çok önemlidir. Gerçekten şu an belki ilk baktığınızda pek önem vermiyorsunuzdur, pek dikkatinizi çekmiyordur ama bu arkadaşlar bu baş boşluğu gerçekten hani şu an YouTube'daki neredeyse bütün kanallar buna önem gösterir arkadaşlar ve kameramanların da genellikle önem gösterdiği bir şeydir. Bu baş boşluğu arkadaşlar kameralarda bizim videomuzu biraz daha simetrik yapıyor. Hani ben böyle tam ortada duruyorum. İşte buramda bir baş boşluğu var vesaire. Bunlar bizim gerçekten videomuzun kalitesini yükseltiyor. Belki ilk baktığınızda fark edemiyorsunuzdur ama hani videonun kalitesini belirleyen şeylerden biri bu arkadaşlar. Bu çok basit bir ayrıntı ama aynı düzeyde bizim videomuzun kalitesini de etkiliyor arkadaşlar. Hani şu kadar kaç santim olur bilmiyorum ama siz kendinize göre ayarlarsınız. Şu kadar bir boşluk bırakmanız gerekiyor arkadaşlar başınızla yukarısı arasında. Bunu kendi telefonunuzda tripodla beraber ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli bir ayrıntıdır. Ben biraz da simetri hastası olduğum için aslında <laughs> böyle tam ortada durmaya önem gösteriyorum ve başımın üstünde şöyle bir boşluk olmasına önem gösteriyorum. Bu benim birazcık simetri hastalığımdan olabilir. <laughs> Yapacak bir şey yok o konuda. Diğerine geçelim isterseniz. Diğeri de arkadaşlar videonuzun arkasında hafif bir müzik olmalıdır. Bu gerçekten çok önemli. Hani belki müziklerden hoşlanmıyorsunuzdur falan ama arkadaşlar videonun arkasında bir fon müziğinin olması gerçekten videoya ayrı bir hava katıyor. Hani bir mesela siz örnek olarak bir video çekin arkadaşlar. Onu montaj programına atın. Videoyu bir normal olarak izleyin. Bir de arkasında kısık sesle bir müzik ekledikten sonra videoyu izleyin. Aradaki farkı arkadaşlar siz de öğreneceksiniz. Aradaki farkı zaten gözle göreceksiniz, yani duyacaksınız. Bu çok önemlidir. Gerçekten videolarınızın arkasına kısık sesle bir şarkı koyabilirsiniz, müzik koyabilirsiniz. Telifsiz olacak tabii ki. Telifsiz müzikleri de arkadaşlar ben kanalımda bir videomda yayınlamıştım. Kanalımda aratma yaparak bulabilirsiniz. Telifsiz müzikler bulabileceğiniz kanallar adında bir video yayınlamıştım diye hatırlıyorum. Oradan arkadaşlar müzikleri bulabilirsiniz ve videolarınızın arkasında kısık sesli olarak kullanabilirsiniz. Bu sizin için çok yararlı olacaktır gerçekten. Ben de zaten çoğu videomda kullanıyorum fakat eğitim videolarımda kullanmıyorum. Çünkü arkadaşlar eğitim videolarımda biraz daha dikkati dağıtmamak amacıyla müzik kullanmamaya çalışıyorum. Belki bu videonun arkasında da koyarım ama bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar benim maddelerim bu şekildeydi. Ve bir de tabii ki unutmamanız gereken bir şey var arkadaşlar. Bu çok basit bir madde ama kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar telefon kameranızı tabii ki de dikey tutmanız gerekiyor. Yani benim telefonum nerede? Bir dakika göstermek istiyorum. Arkadaşlar telefonunuzu böyle dik tutmak yerine böyle yatay tutmanız gerekiyor video çekerken. Zaten bunu kesinlikle biliyor olmanız gerekiyor. Ama bazı arkadaşlarımız çok daha hani video işlerine, video prodüksiyon işlerine çok daha yeni giriştikleri için bilemiyor olabiliyorlar. Arkadaşlar Telefonunuzu şöyle düz tutmak yerine, düz tutarsanız eğer yanlarınızda boşluk olur, siyah boşluklar olur ve YouTube'a attığınızda çok kötü bir görüntü alırsınız ve profesyonellik açısından çok kötü olur. Böyle videolarınızı yatay çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde videolarınızı çekmeniz gerekiyor. Şöyle göstereyim. Videonuzu bu şekilde çekmeniz gerekiyor. Yatay olarak çekerseniz arkadaşlar çok daha iyi görüntüler alabilirsiniz ve çok daha başarılı olur tabii ki. Bunu zaten pek söylememe de gerek yoktu ama hani YouTube'daki çoğu kanalda bunu söylemişlerdi. Ben de söyleyeyim dedim arkadaşlar. İşinize yaradıysa video aşağıdan beğenebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Yavaş yavaş 100.000 aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Her şey için çok teşekkür ediyorum. YouTube Hocam kanalımızda da 100.000 abone olacağız ve şuradaki plaketten bir tane daha gelecek inşallah, tabii ki öyle diyelim. O zaman ne diyelim arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.